7 tane çarşımız var. 1447 tane kiracımız var. Ben asla almayı düşünmedim. Yani niye kiralıyoruz ki? Onu da anlamış değilim. Adamın dükkanı kapalı, geliri yok. Yani bizim çarşı sahibi olarak kira almaya hakkımız yok gibi görüyorum ben. Şimdi düşün, 1447 tane esnaf evde oturmuş. <laughs> O bunalımın içerisinde bir de beni düşünecek. Şunu düşünecek yani, eyvah kiramı nasıl ödeyeceğim? Hayır kardeşim, bırak bir kere sen sağlıklı kal, sen canlı kal. Yani ben bunu, bakın yanlış anlamayın, daha birinci günden talimat verdim. Dedim ki asla kimseden para almıyorsun. Elektrik borcu var, olsun kalsın, almayın. Almayın. Devlet dürüst, düzgün firmalara sırt çıktı. Bence iş yeri kapalı olan esnafın hiçbir şekilde bu süre zarfında kira ödememesi lazım. Mülk sahibisin sen. Ne kaybedersin? 2 ay kira almadığın zaman ne oluyor? Senin mülkünün değeri mi düşüyor? Efendim? İyi bir kiracın var. Aylardır sana kirasını ödemiş. Şimdi dünya çapında bir krizle karşı karşıyayız. Ne olacak 2 ay kira almasak? Ben batmam, kimse batmaz. Türkiye olarak biz bunu atlatırız. Ama her şeyi devletten beklemememiz lazım. Bu işin sonunda yanlış anlamayın, İşler normale döndüğü zaman sağlığı ne dedik? Ayakta kalmamız lazım. Ekonomik olarak da fazla yara almamamız lazım.